Büyüklerim, değerli konuklar, bu güzel günümüzde bize eşlik ettiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Wosser e, yeni bir sloganla bugün itibariyle hizmet anlayışına başlamış bulunmaktadır. Cihat kardeşimle çıktığımız bu yolda inşallah Rabbim bizleri muvaffak eylemesini temenni ediyoruz. Başarılarımızın devam etmesini istiyoruz. Bu şekilde e, açılışımızı bugün gerçekleştiriyoruz. Peki Wosser'ın asıl e, amacı nedir? <clears throat> Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Profesyonel servis hizmeti. Hepimizin de e, büyük ihtimalle merak ediyorsunuzdur bu profesyonel servis hizmeti ne demek diye. Profesyonel servis hem teknik anlamda hem de hizmet kalitesi açısından mevcut özel servislerin bir tık daha üst kademesinde hizmet anlayışıyla oluşmuş bir oluşumdur. Profesyonel servisin en büyük avantajı yetkili servis kalitesinde hizmet anlayışını daha uygun fiyatlarla sizlere sunmaktır. <clears throat> Profesyonel servis tabii ki profesyonel bir kadroyla oluşmaktadır. Biz de bu kapsamda hizmet verdiğimiz markalarda yirmi yıllık teknik deneyime sahip Sayın Volkan Çetin'in teknik yönetiminde, ulusal bir markanın idari yönetiminde on iki yıllık deneyime sahip Sayın Mehmet Çakmak'ın idari yönetiminde ve uzman teknik personelimizle profesyonel bir kadro kurduk. Ve sizlere en iyi hizmeti sunmak için bu yola çıktık. Rabbim çıktığımız bu yolda başarılı olmamızı nasip eylesin diyorum ve hepinize katılımınızdan dolayı tekrar teşekkür ediyorum.
بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. دين الحق ليظهره على الدين كله على الدين كله ولو كره الكافرون. كم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. تؤمنون بالله ورسوله وجهاد في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم.
İş yerini açmak için toplanmış olduğumuz bu iş yerini kardeşlerimize hayırlı eyle ya Rabbi. Hayırlı, bereketli eyle ya Rabbi. Bu iş yerinde alın teri döküp helal kazanç yolunda senin rızanı kazanmak için çalışacak olan kardeşlerimize helalinden bol geniş rızıklar ihsan eyle ya Rabbi. Kardeşlerimizi hayırlı insanlarla karşılaştır. Burada çalışacak kardeşlerimizi her türlü kötülükten, fenalıktan, musibetten, kazadan, beladan, afetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya ilahi, burada yapılacak olan ticareti ticareten tebur eyle ya Rabbi. Rızana uygun bir şekilde helal yollardan kazanıp, yine rızana uygun bir şekilde helal yollarda harcamayı kardeşlerimize nasip eyle ya Rabbi. Ya ilahi ve ya Rabbes semavati vel arzin. Amellerimizi makbul eyle. Bizleri kendi yolundan, imandan, Kur'an'dan ayırma ya Rabbi. Sana layık kul, Habibine layık ümmet olmayı nasip eyle ya Rabbi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin def'i için, bu iş yerinin hayırlara vesile olması için, Allah rızası için. El Fatiha.
Tekrar hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim.